Pepe labubu la, labubu hop, labubu roll, labubu giggle, labubu go, labubu, labubu.
Arkadaşlar Labubu evimize gelmiş. Aslan ve Yiğit onunla dans ediyor. <laughs> Çok mutlular biliyor musunuz? Labubu onları çok sevdi. Yiğit'in arabasına biniyor. Ay Yiğit, Labubu arabana bindi. Arabanda dans ediyor. <laughs> Yiğit, Labubu şu an senin arabanda dans ediyor biliyor musun? Evet. <laughs> Ne oldu? Korkma. Hadi gel sen de bin dans et Labubu'yla. Bak Labubu'yla Aslan dans ediyor. Aslanı kucağına alacak Labubu. Hadi Yiğit. Ah ah ah. <laughs> Arkadaşlar Yiğit'e bakın ne biçim dans ediyor. Labubu da onun peşinde geziyor. Ay Yiğit, Labubu senin üstünde dans ediyor. Yiğit üstüne çıktı. Ay arkadaşlar Labubu Yiğit'in üstüne çıktı. Kafasının üstünde dans ediyor. Yiğit senin kafanın üstünde dans ediyordu az önce. Oha yine arabasına bindi. Yiğit'in arabasına biniyor. Çok sevdi arabayı. Aslan'a bakın nasıl dans ediyor. <laughs> Hop hop hop. Yiğit'le Aslan çok güzel dans ediyor. Labubu'yu çok sevdiler arkadaşlar. Aha Yiğit bayıldı. Labubu onu uyandırmak için koltuğa çıktı. Labubu, Labubu uyandır hadi Yiğit'i. Yiğit seni uyandırmaya çalışıyor. Baksana hadi kalk anneciğim. Ay, Labubu'yu korkuttu arkadaşlar. Aha Labubu yine Yiğit'in arabasına bindi. Yine bindi beraber. Arabana bindi Yiğit biliyor musun? Hadi gel onu sür. Gel Labubu'yu sür bakalım. Düşmesin düşmesin, dikkatli sür. Oo Yiğit Labubu'yu sür. Aha. Yiğit Labubu'yu düşürdü. Aha.